Hepinize arkadaşlar, ne mal mal bağırıyorsun gerizekalı. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bok gibi bir facecam oldu. Ya abi bak, şuraya Tazmanya canavarımı yapıştırıp duruyorum. Abimin haberi yok, dolabından çaldım. Ağzıma sıçacak. Bak Tazmanya canavarım var. Tamam, çok güzel böyle. Bizim arabadan çıktı. Ya abi bok yiyen şuraya yapışmıyor bak. Yapıştı ama sonra düşecek. Öyle. Sonra şöyle gördüğünüz gibi amına kodum, amına kodum. Zaten bitti. Ananı cama geldi. Annem ağzına sıçacak. Başlayalım direkt çünkü çok boş yaptık. Bir dakika boyunca boş yaptık. Abi nedense bu maçta 1-0 biterse bana hiç bakmayın. Çünkü daha da gol yok. Gol atamıyorum amına koyayım. Aa kasmıyor lan. Lan az önce hani şey çektim ya Stumble Guys bu telefonla. Bir kasıyordu ekran var ya falan oluyordu ekran. O yüzden şimdi Bluetooth'u kapattım. Kesin o yüzdendir. Ay bu arada arkadaşlar şu eşleştirirken de plaketimiz yolda, çok güzel plaket açılış kutusu yapacağım. Direkt sizin karşınızda videoda açacağım kutuyu. Hiç bakmayacağım içinden neler çıkacak, bok çıkacak. Bir hafta içinde burada olacakmış şey. Neydi lan ismi? Plaket. Yoldaymış şu an, yapılmış ve bize Barcelona girecek şimdi. Şimdi direkt başlayalım. Şimdi başlayalım. Böyle direkt başlayalım. Bak yeter, hadi başla başla başla. Şöyle saçımızı şöyle şekil yapalım. Yani şöyle kızlar bize mal mal konuşma amına koyayım. Aa ben bu suratla sevgili mevgili yapamam. Tipime sıçayım amına koyayım. Buruna baksana amına koyayım. Ölümle burun buruna gelsem bayağı mesafe olur amınım. Çok kötü bir espriydi, kusura bakmayın çünkü bok gibi. Şu an kameraman sesini kapatıyorum. Sesi bundan geliyor yani, anladınız mı? Şimdi direkt başlayalım. Kafam batale yararın. Şimdi başlayalım. Goyos. Roka. Şimdi Hetteç. Bassano. Verdi. Manas. Manas. Manas verdi. Pablo. Pablo önceki videodan da tabi şerefsizsin. Bassano. Bassano. Ya ebenin ama Bassano. Abi böyle hiç sakin anlatamıyorum ben ya. Ya sakinlik bende yok.
Adamda Şahune falan filan var ya. Marquinhos var. Rebic var. Rebic kim onu da bilmiyorum. Erik. Erik götündelik. Şimdi verdi. Bassano. Bassano verdi. Goyos. Goyos. İtti Hacı. Hacı itti. Ya bana ne siktir seni, gel. Gel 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 gel. Yavşağın interneti yok. Yavşağın interneti yok. Kalk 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 ananı Allah'tan atamadı. Kafam baltayla yararım. Mayor. Mayor verdi Laverina. Laverina ananı mı Laverina? Ananı Laverina. Malen dalıyor ve dışarı atıyor. Ya 4 dakika nasıl oluyor? 4 dakika nasıl oluyor? Ya siktir git ya. Goyos. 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 Goyos lan gol zannettim ya. Önüme bok gibi şey koymuş. Ya başla ya, başla ya. Ya aralarda kesemiyorum ya. Edit istemiyorsunuz, ben ne yapayım ben şimdi? Roka verdi Laverina'nın önüne. Laverina, Laverina bıraktı. Ya hayvan gibi kayıyor hoca. Hoca. Çok pis terledim ya. Çok sıcak hava ya. Camı açsam şu Arapları. Oğlum atsana. Etteç. Verdi Bassano. Bassano. Bassano dışarıya. Aa! Yanlış koymuşum. O yüzden acıyor kesin bak. Ya çok pis terliyorum, gıdıklanıyorum ya. Dal dal dal, baskı baskı balata baskı balata baskı balata baskı balata. Rebic verdi. Roka. Roka verdi Laverina. Laverina. Laverina ara pas. Ya nereye veriyorsun uşak ya? Dal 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 amına ki. Rebic. Laverina kaptı. Laverina. Laverina. Laverina sıçtı. Çek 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 çek. Ya ananı sıçayım Laverina.
Adamsın. Kalecinin ismini unuttum. Manaz. Verdi Bassano. Bassano. O motoru senin bir yerlere sokayım, tamam mı? Ya hadi hadi la hadi la hadi la hadi la hey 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 hey. Ya siktir git senin böyle oyunun ağzına ha. Abi çok pis terliyorum. Manaz. Bak orospu çocuğu gibi nasıl giriyor. Bak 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 bak. Laverina. Lan ananı. Lan dal! Lan gerizekalı! Ananı sikeyim senin amına kodumun çocuğu. Telefon patlayacak yani 18 Pro bok gibi ya. Yani alacaksanız 18 Pro almayın yani. Paranız varsa almayın. Hayvan gibi donuyor, kasıyor. Kasmıyor. Isınıyor, çok pis ısınıyor. İşlemcisi bok gibi bunun. Elinde olanlar da bana söylesin. Allah be. Duyun lan, bana ne, bana ne amına koyayım. Ben açarım camımı. Es oh oh. Oh be, dünya varmış, hadi lan. Ay. <laughs> Allah belanı versin, çok sıcak. Ara gaz vereyim mi? Oğlum hadi hadi ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Male bana terliyorum. Abi ellerim gıdıklanıyor. Gıdıklanıyorum. Gıdı gıdı oluyorum. Ya bunlar top benden. Bunlar top benden nasıl alıyor? Bak bak ter nasıl akıyor bak. Laverina verdi Goyos. Goyos. Goyos ver. Arabası Laverina. Ya Laverina. Allah belamı versin. Seni satmazsam şerefsizim, tamam mı? Seni satmazsam şerefsizim. Laverina, tamam mı? Laverina, bu gol atarsan seni satmaktan vazgeçerim. Tabii ki de. Tabii ki de atamaz. Padişahımız atamaz. Götünü kaldırmaz.
Abi. Çok gıdık. Laverina. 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 Ya ben niye bir video için bunları yapıyorum ya? Ben mal mıyım? Ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum? Adam akıllı maçı sunamıyor musun? Gerizekalı insan. Roka. Roka. Verdi Goyos, her yerine teller akıyor. Allah belanı, çok gıdıklanıyorum. Çok pis gıdıklanıyorum. Laverina. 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 Çok güzel geçti Laverina. Laverina. Çevirdi içeri Laverina. Goyos. Ya lütfen vur şuna. Amına kodumun çocuğu. Abi nasıl terliyorum. Burnuma girdi. Gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor. Goyos bomboş. Goyos. Goyos. Verdi. Pablo. Pablo gidiyor. Pablo. Pablo. Ananı sikeyim Pablo. Ananı sikeyim Pablo. Amına koyayım Pablo. Pablo. Oho! Soric. Ya bu ne ya? Lan kamerayı düzelteyim Mehmet topu alma lan. Oo çok güzel lan. Hayır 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 hayır. Ya orospu çocuğu. Ananı sikerim seni şimdi, amına korum şimdi senin ha. Seni sikerim bazen, amına korum seni şimdi, siker belanı amına kor sikerim amına kodumu piçi. Abi gözlük camıyla bak nasıl akıyor ya. Lan bu TLB'ni de zafirem olsam gelin. Şaka yaptım. Ya Pablo senin doğduğun ananın ta amına koyayım ha. Ben de malım, o da mal. Ya bu videoda olmadı abi, çıldıracağım çıldıracağım, bu videoda olmadı, bu videoda olmadı. Ya bu videoda olmadı.
La defans! Pablo 90+2. Goyos. La kay. Ananı sikeyim oyun senin ben ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin. Ya bırak, çekmiyorum daha ya. Ya çekmiyorum daha video ya. Git.